Merhaba arkadaşlar.
Ya Tarçın ya.
Zeyno şu anda domatesli makarna yapıyor.
Evet. Tarçın da beni rahatsız ediyor.
Evet, Tarçın da rahatsız ediyor şuradan. Bakın ayaklarından Zeynoş'u tutuyor.
Yapma. Tutmasana beni.
Evet. Anlat bakalım neler yapıyorsun anneciğim.
Hmm.
Evet, anlatır mısın?
Makarnayı da, makarnayı da domatesli makarna yapacağım.
Evet. Evet, şu anda ne yapıyorsun?
Makarnayı da domates yapacağım.
Ha, şu anda kaynıyor mu domateslerin?
Kaynıyor.
Makarnayı ne zaman dökmemiz gerekiyor acaba?
Şimdi dök. Ama Tarçın beni rahatsız etmek için, rahatsız etmediği için dökebiliriz.
He, dökebilir miyiz şu anda?
Evet.
Tamamen oldu mu? Şu anda domateslerin pişti mi tamamen?
Tamam, tamamen diştim.
Öyle mi?
Tamamen oldu.
Hmm, bu kaşığımızı buraya mı koymamız gerekiyor? Oo, ne kadar güzel yeri varmış. Ha, harika.
Tarçıncık.
Hazır mıyız artık? Dökebilir miyiz makarnayı da?
Dökebiliriz. Sonra diye karıştırabiliriz.
Öyle mi?
Aa, bu benim için mi?
Ay, o senin için, evet, elini silmen için oraya konmuş. Evet, seni çok düşünüyor Gözde yengen.
Elimi sileyim. Ay yapmasana.
Ay, hala mı yapıyor?
Ya.
Tarçın ne yapıyorsun? Rahat bırak kızımı.
Ya şunu şuraya koyayım.
Evet, o zaman birlikte makarnayı dökebiliriz herhalde.
Tarçıncık. Çık şuradan.
Ay, Tarçın ya, rahat bırakır mısın Zeynep'i?
Ya çık şuradan.
Çıkmıyor ya bu Tarçın.
Şuradan çık. Çıksana. Aa, tamam.
Çıktı mı?
Rahat.
Rahat mıyız şu anda?
Rahatız.
Ay, domateslerimiz çok pişti galiba. Pişti mi dersin?
Pişti. Tamam.
Ay, bu Tarçın gene geldi Zeynep sana. Çok seviyor galiba bu Tarçın seni.
Tamam anne, biraz daha karıştırayım sonra başka yapmayacağım.
He, sonra bir daha mı karıştırman gerekiyor şu anda? Ay kız.
Tamam.
Evet. Anneciğim tamam, şimdi makarnayı dökebiliriz herhalde. Evet, hemen dökmemiz gerekiyor makarnamızı.
Tamam. Tamam, ben dökeyim mi?
Evet, ben sana makarnayı getireyim, sen beni bekle.
Tamam, ben de domates dökeyim.
Ha, domatesi döktük ya, domatesin üstüne koyacağız şimdi makarnayı. Sorry. Evet. Geliyoruz.
Sadi, sadi. Ben dökeyim mi anne?
Evet anneciğim. Burada gelin. <laughs> Evet, geldik. Makarnamızı dökmemiz gerekiyor.
Ben dökeyim.
Şöyle dökmemiz gerekiyor arkadaşlar. Makarnamızı döküyoruz. Oo, makarnayı döktük gördüğünüz gibi. Zeynoş da karıştıracak şimdi yavaş yavaş. <gasps> Ay, anne.
Elim yandı.
Evet annem. Birazcık şey oldu galiba. Şimdi evet makarnamızı evet şöyle düzelttirelim azıcık.
Ben karıştırayım. Ay ben düzelteceğim.
Evet.
Daha olmadı.
Evet. Güzel karıştıralım. Makarnamız olmak üzere.
Anne aç şunu ya.
Onu açmamamız gerekiyor. Şöyle ben sana azıcık destek olayım.
Ben yaparım.
Bir dakika. <laughs> Hmm, evet.
Aa, bırak şunu.
Zeynep Hanım, tarifiniz bu kadar mı acaba?
Biraz daha yapayım, tarif şimdi olacak.
Öyle mi? Hmm, şu anda ne yapıyorsunuz acaba? Anlatır mısınız bize?
Karıştırıyorum, makarna yapıyorum.
Makarnayı karıştırıyoruz. Tamam. Evet, şimdi o zaman arkadaşlara bay bay diyelim.
Bye bye.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.